Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Neden?
Cordyceps Baran'a diss atsın mı?
Neden?
Diyeceksin ki işte bu benim. Yapamaz dediler, yaptım diyeceksin.
Evde buzdolabı taşımak için yardım etsen olur mu?
Derin devletin en gizemli adamı.
Ne bal, ne bal, ne bal.
Evet Özkan Bey, bu ne?
Bal, anzer balı bu.
Özel bal mı?
Oo.
Allah Allah. Evet, şimdi tadım vakti.
Tatsan ne olur ha? Umrumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umrumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Ulan milletin evinde can ediyor.
Abi bir şey diyeceğim. Onun ben bir elektrik faturasına yansıtacağız, halledeceğiz o işi. Hiç yok.
Çıkarsak
Biz sana yollayacağız abi. Ay sonu 250 lira.
Ben bir çıkarıyorum.
Neco çok yakıyor mu ya?
Abi hiç yakmıyor.
Elektrik faturası çok gelmiyor mu?
Yani şöyle diyeyim sana.
Cantuğa mantuğa böyle giderse bedava.
Bir kilometre 1 lira.
Bir kilometre 1 lira.
Benzinde de aynı ki 1,5.
Neden?
Aslan, racon dediğimiz şey tipim ya da dış görünüşümle olmuyor zaten. Yedikleri zaman anlarlar. Yapıyorum değil mi direkt?
Yapacaksın.
Tak çekiyorum direkt böyle.
Neden?
Girdiğim zaman öyle bir fokus olacağım ki. Diyeceksin ki ulan bu Mert neymiş lan bu çocuk Survivor.
Bak. Mert. Mert. <laughs> Bayılmış amına koyayım.
Kafadan atsan ne olur, kim takar lan doğru? Yayın açıp full ona anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam ne olur?
Neden?
Ben bunu sikseler, bana deseler ki seni sikeceğiz. Derim sikin. Beni sikin. Pardon bu arada hani yaşı küçük olanlar için ya da şey olanlar için harbiden yapamam ben bunu.
Who are you? Just tell us, who are you really?
Nobody.
No fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator, def operator, rock the data, amazing flavor.
Neden?
Kim gay? Ne alakası var ya? Anten anten konuşmayın, kıstırırım sizi. Çükünüzü var ya çeker çeker kırarım. Aç ağzını da yarrağımı şöyle bir gırtlağına kadar böyle şak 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 vereyim. Amını siktimin. Nerede o?
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
Evde buzdolabı taşınakça yardım etsen olur mu? Arkadaşlar kilo veriyorum artık. Hiç kasılmasına kalmadı. Bakın. Geçtim!
Yarrak diye bağırsam.
30 santim alabilecek misin? Sikimle mi sürüyorum? Ellerim burada.
Amına koydum böyle. Bıktım her yeri. Senin amına koyarım amcık.
Oğlum ben bunu delir bak. Ben bu çocuğu bulurum lan.
Neden?
Biz duşa beraber yani işte Said'in lifi, benim lifim, işte şampuanlar.
Bu arada o lifler falan kurulu. Sünger, balon falan hepsini yapmışlar. Birbirlerine veriyorlar öyle.
Ha, tabii yani şey düzenimiz kurulmuş.
Neden?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Vallahi yok mu?
Vallahi buradan
Gugu baba nerelerdesin? Kaçtın arkaya ya bu saatte?
Gugu ben seni çekingen görüyorum biraz.
Biraz öyleyim ya.
Çok mu salladın bana o yüzden mi çekingen?
Kazalı bir şekilde arabasını alıyor. Oğlum teyzeyi mi satın aldık amına koyayım? Kadın nerede ya? Neyse.
Bunu dükkana yollayalım. Bunu da bizim krala veririz. Teyzeyi de
Quand elle rentre, ça fait
Özel halk otobüsleri Türkiye genelinde aralarında 65 yaş üstünün de bulunduğu 18 yolcu grubunun her ay yalnızca 4 gün ücretsiz taşıma kararı aldı.
18 tane ücretsiz olan her ayın 1'i ile 4'ü arasında binebilirler. Ondan sonra binemezler. Özel halk otobüsü.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Tamam. Kimse göründüğü gibi değil. Kimse göründüğü kadar da samimi değil.
Neden?
Dünya tersine, umutlarımı geri versene. Çek silahını daya göğsüme, uygun mevsime, dönsün dünya tersine.
Zaykin, do you speak English?
The platoon are to deploy on site and clear the key floors of this hotel. Multiple civilians inside.
38 yazıyor. Ama bunda da hepsinde 38 yazıyor. Ya şey işte ya.
<laughs>
Bana gelenlerin hepsi... Ne oldu lan?
Tamam, şimdi ne oynuyoruz?
Nasıl eğlendik lan?
Nasıl? Elendik mi şu an?
Selamünaleyküm. Ver bebeğim. Vay vay vay. Özledim seni. Sen de mi beni kandırdın? Bir tofaş daha var.
Niye RP'sini duydukça bilgisayar masasını sırtladım? Siktir git yarram.
Tekrara düşen çok şey oluyor ya. Baboliye! Mert Baboliye! Mert Baboliye!
Amına koyayım, yanlış el bombası attım. Çıkaracak.
Kazan bir şeyi tekrara düşürdüğün zaman sıkılıyorsun ya.
Burada yine kısa videosunu çekmek için aldığım bir şey var. Garip bir kupa bu.
O ne lan?
Şöyle garip yumuşak bir şey ve içinde
<laughs> Bu ganalıya, bunu ganalıya yollayın arkadaşlar.
Duruyor musunuz?
Oli moli bu manyak.
Mıncıkladığınız
Neden?
Wow, sinirlendi lan.
Ama çok korkunç bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Amına kodum. Çok korkacağımızı dediğim gibi düşünmüyorum. Götümde şu an! Götümde şu an! Tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir! Ne olur, ne olur!
Neden?
Kaybedeceğim bir kişi vardı. O da bizi sırtımızdan bıçakladı. Aldatmayalım ya arkadaşlar. İkişer ikişer görürüz valla. Hayırdır. Playboy CS 1.6 oynadım.
Neden?
Burada bir dönüşüm, değişim sürecine gireceğiz. Beraber işte spor yapacağız, aktif bir yaşam. Hani hep size bahsediyorduk ya işte hayat tarzımızı değiştireceğiz falan filan. Yayınlarda buna şahitsiniz. Artık buna başlıyorum. Başlıyoruz hep beraber.
Neden?
Söyle neden? Toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet, görevine uyu ve de dön evine.